Herkese merhaba. 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda özellikle 7.90'a yaklaştıkça satış yemeye devam eden bir durum söz konusu ve bu devam ediyor. Önümüzdeki süreçte de devam etmesini bekliyorum. Şimdi bir yaptırım haberi var özellikle Türkiye'ye Avrupa Birliği tarafından. Herkes bu haberi beklediği için burada bir belli bir aşamada soluklanma diye bahsedeceğimiz bir durgunluk yaşanıyor ve bundan sonraki hareketi belirleyici olacak da bu. Şimdi dolarda aşağı yönlü hareketlerden bahsettiğinizde elbette moralinizin bozulduğunu ve izlemek istemediğinizi tahmin edebiliyorum. Fakat fırsatlar her zaman daha farklı açılardan çıkar. Önemli olan doğru bilgiyi alıp doğru mantaliteyle yönetebilmektir. Burada ben size basit bir şeyden bahsedeyim. Şimdi dolarda önümüzdeki süreçte özellikle dünyada dolar değer kaybedecek. Yani euroya karşı kaybedecek, altına karşı kaybedecek, TL'ye karşı kaybedecek ve bütün gelişmekte olan para birimlerine karşı değer kaybedecek. Sebebi ne? Çünkü dolar bu kadar güçlü olursa dünya ekonomisinin toparlanması imkansız. Yani en basitinden düşünün, şu an yurt dışına çıkmak isteseniz en ufak uçak biletinden başlayarak yurt dışındaki bir geziniz geçen senelerde yapacağınız gezilerin 2-3 katı. Yani siz artık eskisi kadar para sahibi değilsiniz ki dünyanın geneli de böyle. Dolar bu kadar güçlü olmaya devam ederse ve bu gücünü ayakta tutmaya devam ederse siz bu imkanları elinizden kaybetmiş olarak devam edeceksiniz. O zaman dünya ekonomisinde dönebilme şansı gitgide yavaşlıyor. Ve buradan sadece 1 dolara bağlayıp bunu bu şekilde değerlendirmiyorum. Genel anlatımlarda da mesela euro dolar paritesinin ben önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde 1.60'ları çıkacağını düşünüyorum. Yani en tepeyi, en zirveyi görecek. Peki bunun oluşması için ortam var mı? Evet var. Gelecekteki öngörülerde bunun oluşabilecek grafik altyapıları var mı? Var ki bu grafikleri de zaten daha önce yayınladım. Euro'da 1.25 rakamından bahsettim ama genel büyük rakamı yani şu andan itibaren açıklayayım. O 1.60 seviyeleri, yani dolar dünyada %30 değer kaybedecek önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde. Beklentileri olan ekonomistler var mı bu konuda? Onlar da var. Yani herhangi bir sadece benim kendi fikrim olan bir durum değil, beklenti içerisinde olan bir durum. Ama önümüzdeki dönemlere yayılacaktır elbette. Peki bundan sonraki süreçte dolar TL ne olur? Şimdi 12'sinde bir açıklama var biliyorsunuz Avrupa Birliği'nden. Ben burada 12'sindeki durumu şöyle değerlendiriyorum. Açıklamanın ardından sert hamleler olacak ama bu sert hamleler piyasanın beklediği gibi yukarı yönlü olmayacaktır. Yani Avrupa Birliği mutlaka bir orta yollu yaptırım uygulayacaktır. Yani ne şiş yansın ne kebap gibi ama sonuçta bize bir karşılık vermiş olacaklardır. Böyle bir beklenti içerisindeyim. Çünkü Türkiye geri adımlar atıyor. Özellikle Oruç Reis'i geri çekti ve bir beklenti içerisine girdi. Yani Avrupa Birliği ile uzlaşı mesajları veriliyor özellikle Cumhurbaşkanı tarafından. Yani sonuç itibariyle bir geri adım her iki taraftan da olacağını bekliyorum ve onun ardından da dolarda 7.40'a doğru bir hamle beklentisi içerisindeyim. 7.40'a gelir mi bu kısa zamanda, yani Aralık ayı içerisinde? Ben bu beklenti içerisindeyim. 12'sinden sonra da bu yönün netleşeceğini düşünüyorum. Kötü gelmesi olasılığı 8 TL'ye kadar diye düşündüğüm için Aşağı yön riski daha fazla. Burada değerlendirmelerimin içerisinde de en büyük etmenlerden bir tanesi bu. Şimdi haftalık olarak değerlendirirsek özellikle grafikte burada 7.80'e demir atmış durumda olan bir dolar TL var biliyorsunuz. Bakın benim çizim grafiğimde tam noktasal durumda. Buradan aşağı yöndeki istek daha fazla olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü şöyle bir durum olurdu. Eğer yukarı yöndeki bir istek olsaydı bu daha çok aşağı yöndeki bir baskılanma şeklinde devam ediyor. Yani aşağı yöndeki istek ağırlıklı, sadece belli bir aralık ve takvimi bekliyoruz. Yani bir açıklama bekliyor piyasa. O açıklamayı ve önündeki engeli kaldırdıktan sonra yönü net olarak belirgin hale getirecektir. O da 7.40'a doğru gevşeyecektir. Benim dediğim gibi beklentim önümüzdeki 2-3 sene içerisinde doların dünyada değer kaybetmesi ve bu değer kaybının da bütün emtialara, aynı zamanda borsalara ve ekonomilere olumlu yansıyabilecek hale gelebilmesi. Tabii bunun içerisinde yaşayacağımız ekonomik krizler de olacaktır, dalgalanmalar da olacaktır ama genel yön bu şekilde diye değerlendiriyorum. Bir diğer grafikte benim kendi sistemimdeki grafik. Yukarıda 7.95'in direnç olduğunu görüyoruz. Haftalıkta 7.20'den bahsetmiştim. Halen geçerli. Şu anda 7.20'ye doğru haftalıkta bir kırılma var. Hatta rakam yükselmiş, 7.25 olmuş. Bu da demektir ki aşağı yöndeki baskı artacak ve 12'sini bekliyoruz. Bugün ayın 8'i, 8'inden itibaren artık 4 günlük bir süreç kaldı. Ve o açıklamayı da gördükten sonra piyasalar yönünü net bir şekilde belli edecek. Ben tahminlerimi net söyledim. Yani kritik rakamlar benim açımdan bu 2-3 yıl içerisindeki rakamı da söyledim. Ve doların bu ay içerisinde beklentimi de söyledim. Yani 7.40'ın test edilebileceğini, bunları da değerlendirdikten sonra aynı saatlerde altın videosu da yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.